Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, çıtı pıtı oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kar topu, Baby on bebe yünü. İpimizin numarası şöyle gösteriyorum yakından. yetmiş bin kırk üç Color K sıfır on şeklinde şöyle gösteriyorum. Orta kalınlıkta çok güzel bir ip arkadaşlar. Beyaz kullanacağım. Ee, şimdi e, ilmek sayılarıma gelince e, ben ilmeklerimi attım vaktinizi almak istemediğim için. E, arka yüzden de bir sıra ters ördüm arkadaşlar. Ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. İlmek sayılarımız beş ve beşin katlarından oluşmakta. Şişime on beş ilmek attım. Modelimi anlatmak için bu benim için yeterli arkadaşlar. Ee, şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümün ön yüzünden birinci sırayla başlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra üç düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Tekrar üç tane düz örüyorum. üç düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. üç ilmek daha düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Altına lastik uygulamadım ben arkadaşlar modelin. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada üç tane ters ilmeğim var. Bunları düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada örmeden aldığım bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi tekrar arkaya aldım. Yine bu üç ters ilmeğimi düz öreceğim. bir, iki, üç düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine bir önceki sırada örmeden aldığım iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. üç ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu defa bu üç ters görünen ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeklerimi şöyle e, ikinci ilmeğimi baş tarafa, baştaki ilmeğimi ikinci tarafa almam gerekiyor. İlmeklerin yerlerini değiştireceğim. Şöyle arkadan sağ şişimle ikinci ilmeğimi şöyle şişime aldım.
Birinci ilmeğimi şöyle arkaya doğru getirdim. İkisini de düz örüyorum. bir, iki. Aradaki şu ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Yine bu örmeden aldığım ilmeklerime geldim. Sağ şişimle şöyle ikinci ilmeğimi arkadan şöyle alarak öndeki ilmeğimi de onun arkasına doğru şöyle yerlerini değiştiriyorum ve düz örüyorum. İkisini de düz ördüm. Ve kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden üçüncü sırayı tamamladım arkadaşlar. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Dördüncü sıra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. dört sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi modelimizi bir kez kurduk ama anlaşılmıyor şu an tabii arkadaşlar. Bir kez daha birlikte yapalım. Daha anlaşılır olur. Kamera arkasında ördüğüm büyük bir parça da var. Onu da göstereceğim size. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynen ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlıyoruz. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar üç düz örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. üç ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramızı tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi buradaki ters il görünen ilmeklerimi düz öreceğim. bir, iki, üç. İpi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeklerimi yine örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Yine üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeklerimi yine örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek düz ördüm. Şimdi sıradaki iki örmeden aldığım ilmeğimi sağ şişimle önce ikinci ilmeğimi şöyle sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeğimi onun arkasına doğru çevirerek takıyorum. Ve düz örüyorum ikisini de. bir, iki. Sıradaki üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Yine örmeden aldığım şu iki ilmeğimi ikincisini sağ şişimle şöyle arkadan alarak öndekini de onun arkasına takarak yerlerini değiştiriyorum. İkisini de düz ördüm. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü sırayı ön yüzden tamamladım. Şimdi arka yüzde ve dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Bu aynı zamanda bizim son sıramız arkadaşlar. Bununla birlikte modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz oldukça güzel, belli olmaya da başladı. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm, hazırladığım büyük parçayı da göstereyim. Burada daha da anlaşılır olacak arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum. Oldukça güzel. Görüntüsü de çok güzel bir model. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Bunu üç buçuk numarayla ördüm arkadaşlar bu parçayı. Bunu da üç numarayla birlikte ördük. Oldukça güzel bir model. Yapılışı da kolay, çıtı pıtı dört sıradan oluşan bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Her şey yapılabilir arkadaşlar. Bebek battaniyeleri, yelekler, süveterler, hırkalar, çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Atkılarda, patiklerde. Yani sizin de farklı fikirleriniz varsa belirtebilirsiniz yorumlarda. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.